Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çok güzel bir yazma var. Hem zemin rengi hem de çiçeklerin renkleri gerçekten çok güzel. E, bu yazmamın kenarlarını ben ikişer zincir çekerek tığladım ve oyam için hazırladım. Şöyle göstermek istiyorum. Yazmam aslında polyester bir yazma ama oldukça düzgün delinmeden tığlandı. E, siz de benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı paylaştığım videomu bulabilirsiniz. E, yazmamın içerisindeki renklerden hepsini kullanmayacağım. Kahve tonunu kullanmayacağım. E, yazmamın kenarlarını yazmamın içindeki yeşilin tonuna en uygun olan Altın Başak iki numara yeşille tığladım ben. E, içerisinde böyle koyu bir bordo tonu var. Bu bordo tonu için e, Oyalı marka ipim biraz artmıştı. Onu kullanacağım. Şimdi numarayı söyleyeyim size. sekiz yüz on altı numara Oyalı'nın sekiz yüz on altı numarası. E, sarı, koyu sarı tonu için Altın Başak marka yüz otuz dokuz numarayı kullanacağım. Turuncu için de yine Altın Başak marka kırk beş numara turuncuyu kullanacağım. Kullandığım tığım da yirmi iki numara. Hemen oyamın yapılışına başlamak istiyorum. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturayım önce çimenimi yapmak için. İlmeğimi oluşturdum. Geliyorum. Şöyle tığ battımı yakından da göstermiş olayım arkadaşlar. Yazmam polyester ama delinmeden tığlanmıştı. Geliyorum. Tığ battının altından girdim. İpimi tutturuyorum. İpimin katını açtım. Tekrarlayacağım arkadaşlar. Tığımın ucu iyice eğildi aslında. Biraz ondan kaynaklanıyor. Yenilemem lazım tığımı ilk fırsatta. Bu şekilde ipimi tutturdum. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aralarda çiçek yuvalarının aralarında bu şekilde ben on tane çimen yapacağım. Bu minik çimenden. Ee, siz ne sıklıkta istiyorsanız o şekilde istediğiniz, e, miktarda ayarlayabilirsiniz aradaki boşluk olacak bölümü. Bu kısma kadar geldikten sonra şimdi ben burada beş tane yaptım. Normalde on tane yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Çok uzun olmamalı. iki tığ battı uzunluğunda olsa yeter. Şöyle yan tuttuğumda iki tığ battı uzunluğunda olmasına dikkat ediyorum. Burada iki defa doladım. Tığ battıma geliyorum. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından. İkişer, ikişer, ikişer çıktım bu şekilde. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geri dönüyorum kirpik düğümler gibi. beş zincirimle burada küçük bir yuva oluşturdum. Sık iğnemin yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu şekilde.
Üzerine bir tane zincir çektim. Bir doluyorum. Yine trabzanımın önünden girerek ikişer ikişer çıkıyorum. Bir küçük trabzan yaptım. Yine bir doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. Yine bir doluyorum. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Ama boy boy gidiyor. En son iki doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Geri dönüyorum. En son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Aşağıya doğru. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci sık iğnem düzeltiyorum. Geri kalan bölüm içinde yine trabzanımın önünden sık iğne ile giriyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Beşinciyi tığ battının altından girerek yaptım. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Devamında bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine tığ battının altından girdim. Tutturdum. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde. Aralarda on tane bu şekilde minik çimen bırakarak bu çiçek yuvalarıyla devam ediyorum. Çimeni çabuk giden bir model. Çiçekleri biraz daha oyalayıcı. Ben hemen yanına birkaç tane daha yapayım. Hangi sıklıkta olduğu zihnimizde daha iyi canlansın. Sonra çiçeklerin yapılışıyla devam edelim. Ben oyamın şöyle çimenini yaptım arkadaşlar. Bu seyreklikte yapıyorum. Çünkü çiçek kısmı birazcık geniş olacağı için daha seyrek bile yapılabilir aslında. Hemen turuncu renkle ilmeğimi oluşturmak istiyorum. Çiçeğinin de yapılışı oldukça kolay ve ütülendiği zaman da oldukça muntazam kalabilen bir model oluyor. İlmeğimi oluşturdum. Şurada küçük bir yuva yapmıştım beş zincir çekerek. Bu yuvadan geliyorum. İpimi tutturdum sık iğne ile. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Geri dönüyorum aynı yuvaya. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı yuvaya geri döndüm. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çektim. Geri döndüm. dört tane bu şekilde yapıyorum. Beşincisi biraz farklı oluyor arkadaşlar. üç oldu şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir geri döndüm yuvaya. Dördüncü. Beşincisinde bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş zincirimi çektikten sonra burada iki kez doladım, yuvaya döndüm.
Geliyorum burada iki, iki, iki çıkıyorum. Beşinciyi bu şekilde yapmış oldum. Bu kısmı tamamladıktan sonra sırada yaprağım var. Yaprağımın ucundan sık iğne ile giriyorum. Üstüne bir tane burada zincir çektim. Oyamın ters yönünü dönüyorum burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üzerine küçük bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki zincirimden girdim. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki zincirle oluşturduğum halkamdan yine girdim. Yine aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Toplamda dört tane olacak. Bu şekilde tamamladım. Şöyle göstereyim olan bölümünü. Bunu yaptıktan sonra üstüne bir tane zincir çektim. Ters yöndeyim hala. Örümceğimden bir önce yaptığım küçük çimenime sık iğne ile giriyorum. Yine üstüne bir zincir çektim. Oyamın düz yönünü dönüyorum burada. Ee, burada örümceklerimin iki tel, örümceğim var sırada girmem gereken. Örümceğimin iki teli üstte bir teli altta kalacak şekilde sık iğne ile önce örümceğime giriyorum. Üstüne bir, iki tane zincir çektim. Bir doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yine bir doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde dörder dörder yapacağız. Sonra iki, sonra iki. Üçüncü trabzanım oldu. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üçüncü trabzanım oldu. Üstüne üç zincir çekiyorum. Yine aynı yuvadan, aynı örümcekten kapatıyorum. Sıradaki örümceğime üstte kalan iki telden yine sık iğne ile girdim önce. İki tane zincir çekerek başladım. Bir doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde dörder dörder buraya da trabzanımı tamamlayacağım. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü trabzanım, üstüne üç tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar kapatıyorum. Bir sonrakine giriyorum. Yine sık iğne ile başlıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Üstüne bir doluyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doluyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Bu şekilde burayı da dört yapıyorum. Üstüne üç tane zincirimi çektim. Geri dönüp kirpiğimi düğümlüyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yine üstte kalan iki telden şöyle olacak.
Giriyorum sık iğne ile. Yine iki zincirle başladım. Bir dolayarak bir, iki, iki çıkarak dört tane de buraya trabzan yapıyorum. Üçüncüyü yaptım şu anda. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Çiçeğin yapılışı da çimene göre biraz zahmetli ama yine de çok zahmetli sayılmaz. üç tane zincirimi çektim üstüne. Geri dönüyorum. Önce yuvadan bir kapatıyorum örümcekten. Daha sonra da şurada örümceğimden önce bir zincir çekerek başlamıştım. O çektiğim bir zincire de bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oluyor çiçeğim. Oyamın çiçeği bu şekilde. Hemen diğerlerini de tamamlayıp göstermek istiyorum size. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Ben bu sıklıkta bu çiçeklerle bu modeli yapmaya devam etmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi siz arada kalan bölümü istediğiniz sayıda ayarlayarak daha sık ya da seyrek bir hale getirebilirsiniz. Ee, bu oyamın da yakın plan fotoğrafı için Instagram'da beni Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Ee, şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Verdiğim sayılara bağlı kaldığınızda aynı sonucu elde ederiz. Ondan bir endişeniz olmasın arkadaşlar. Herkes yapsın inşallah. Güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla kullansın.